Hiç istenmeyen bir olay yaşanmıştı. Yaklaşık üç yüz tane de haberlerde bazı dikkat çeken şeyler olmuştu. Onlardan birisi de ambulansa binerken diye çizmemi çıkarayım mı diye Murat Yalçın diye birisi vardı, bir abimiz vardı. Daha sonra da çizmesi şeyde kaybolmuş. Arkadaşımız, şey Mehmet Emin arkadaşımız da dün kumbarasından biriktirdiği parayla beraber tam ona göndermek üzere Murat abisine bir çizme düşünmüş, hassas davranmış Mehmet Emin arkadaşımız. Eminim sizin de aklınızdan çok güzel,
Haberlerde izlemiştiniz değil mi arkadaşlar bu Soma'yı?
kolay haber yapılmıyor yani. Uğraşıyorlar, gerçekten çok uğraşıyorlar abimiz. on iki on altı Mayıs Engeller Haftası. İşte bu hafta Engeller Haftası. Bugün yapalım diyorduk ama bu süre.
Teşekkürler arkadaşlar.
Murat Yalçın abimi televizyonda gelince biraz duygulandım. O yüzden çizme almak istedim. Çünkü hastanede kaybetmişti çizmelerini.
Kendi harçlığınla mı aldın bunu?
Evet. Çizmelerimi çıkartayım mı dedi. Sırf devletin malına zarar vermesin, gelmesin diye. Ee, o yüzden de böyle bu çizmeleri aldık. Bütün Gaziantep, bir de okulumuz çok üzgün.
Soma'daki ağabeylerimizin, kardeşlerimize, vefat edenlere başsağlığı diliyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da sabrı cemil niyaz ediyoruz. Evet, okulumuz olarak da üzgünüz. Cahit Nakıboğlu Koleji olarak üzgünüz. Bu üzgünlüğü dile getiren bir öğrencimiz oldu. Mehmet Emin Tunç adlı öğrencimiz. Televizyonda Murat Yalçın abisini izlediğinde bütün zaten Türkiye görmüştü. Sedye kirlenmesin diye çizmesini, çizmemi çıkarayım mı diyen Murat Yalçın abisinden çok etkilenmiş ve bildiğimiz kadarıyla hastanede çizmesini de kaybetmiş. Her yıl verilen bir çizme. Öğrencimiz Mehmet Emin Tunç da biriktirdiği, kumbarada biriktirdiği paralarıyla bir çizme almış ve Murat abisine uza-, ulaştırmak üzere inşallah bunu göndereceğiz. Bir nebze Murat abisini mutlu edersek bizler de burada çok sevinmiş olacağız.